Bana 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 bana. Şeyler olacak. Bana bana bana. Oh be. Hı? Her şeyin geri döndü. Hı, nasıl? Neyse ben bir maç oynayayım ya. Önceden maç oynamıştım, çok eğlenceli. Ben orada ben farklı yerde mi bayıldım yoksa ben rüya mı giriyorum? 6 4 gol attım. 4 gol daha atacağım. Tamam oldu. Altın. 18. 9. 9 oldu. Şimdi onu. Allah Allah. 10 tane gol atabildim. Ege çok gitti ya. Ay müdürün dolabına bakalım. Zor zor ben öyleydim. Evet. Bu yaramaz çocuk nerede? De bu maça geldik. Ellere bak. Şunun dolabından bir şeyler çalalım. Neyse. Bu verin, hadi gidelim. Bu çok korktum. Tamam, ben gidiyorum maça. Altın mı? Ben elmas severim. Altını değiştir. Değiş. Altın çok güzel. De. Oğlum bu ne? Altın top nereden yapılırdı? Unuttum. Ben de. Dur bir dakika. Bu adam sarı. Bu adam biz onlarla gidiyoruz o değil mi? Yakalayın onu. Bu gizli ya. Yasak girmez dolap mı? Ben bu dolaba gitmem. Altın şeyler olursa. Gel buraya altın top. Ben bu maçtan çıkıyorum.
Bak. İşte çıktı mı? Buradan kimse görmez. Evet, sıra sende. Baron. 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 Baron, sen neredesin?
Demeyecekler.
Baron gitti. Ben yine bak. Baron orada aldı. Tamam Baron. Baron şu dolabı kapat. Şu yasak dolaba girmedin değil mi? Evet, girmedim. Tamam, hadi gel senin sıran. Tamam, geliyorum. 10 gol attığına göre şu küçük top be. Ama bu çok saçma. 11. Ben geliyorum. Hayır, siz gelmeyin. Topu altına çevireceğim. Altını nereden çevrilir? Ben bilmiyorum. Hayır hayır. Ben sorun yok. Sorun yok. Ama orası yasak. Yasak. Özür dilerim. O ben yaparım. Orası değil ki. Ben bir şey unuttum orada. Geliyorum. Ama sakın gelmeyin. Tamam. Girmek yasaktır, ben bakayım. Geliyor. Bu. Neyse bakmayacağım. Kapatalım ya. Girmek yasaktır odasına girmek giriyorum ama şey bunlar görmesin. Arkadaşlar yok istemiyorum. Tamam. Oh. Şimdi 7 gol. Şimdi 6 gol. Söylemeyin, 20 gol atacağım, bunu biliyorum. Tamam.
Dusk is here, the sun is going down.
16. Gol atıldı. 17. Gol atılıyor.
I live in the night and just like a spy, I keep
Tamam, 3 gol.
Nowhere to go. I'm
Tamam. 8, 2 gol.
Bir gol. Bunu başarabilirsin. Bitti. Bu golü de yap, dene bakalım oluyor mu? Ben bunu merak ediyorum. Oluyor mu? Hadi. Hadi sen, hadi görüşürüz be. Görüşürüz. Ne haber Kristopio? Hangi görevlerimiz var? Başka görevimiz yok. Yeni görevlerimiz de var. Bu eski görev ama yeni görevlerimiz var. Ama daha sonra. Bir tanesine geç kalmıştınız ama. Bakın geç kaldınız. Şimdi bu görevde de kart uçak alıp halkalara sırayla gideceksin. Anladım. Çocuk oyuncağı. Bir çocuk oyuncağı ya. Halkaların içinden geçiyoruz. Çocuk oyuncağı mı? Tabii ki.
A shadow in the wild, a shadow, a shadow in the wild, surrounded by moonlight.
Tamam, tamamlandı.
Driving in the dark, the bear of the night. A shadow in the wild, lit by the moonlight.
Aha, yaptım. Arkadaşlar, halam bizim evimize geldi. Şimdi ben hikayeye devam edeyim. <laughs> Bir arkadaşlar hikayenin devam video çekiyorum. Arkadaşlar halam bir şey sordu. Neyse. Şşş, video çekiyorum. Arkadaşlar halam bir şey dedi. Ne yapıyorsun dedi. Daha yeni girdi evimize. Şimdi bu evde bir şeyler bakacağım. Nasıl ya, burada yeni şey, artık yeni şeyler çıkmıştı. Bu yukarı şu gülle değişmemiş bu. Önceki gün, önceki yerde önceki sürümde değişmişti. 12.04 sürümünde değişmişti. Evet, onu biliyorum. Bir arkadaşlar bunu biliyor musunuz? Burada bir düt düt yapabiliyor. Bakın burada şey yapabiliyorsunuz. Durun. Şu öne geçiyorsunuz.
Bakın burada bu düğmeye bastığınızda bip bip oluyor. Tüt et et et. Tamam, bu değişmemiş. Durun. Durun arkadaşlar. Heh. Aha, bunlar değişmemiş. Evet, tak tak. Kim o? Ben. Hangi ben? Sen ben. Burada kapı vardı. Arkadaşlar biliyor musunuz, burada kapı var. Buradan böyle yapabilirsiniz. Neyse ben çok sıkıldım. Buradan atla. Ev değişmiş. Kafesler değişmiş be. Bu kuleyi, kaleyi bir ev olarak kurduk. Burası sıcacık ve Japanlı. Bu tuğlalara basmak gerçekten ayağımı acıtıyor. Aa, merhaba. Tuğla kule. Oynamak gibi de. Ne diyorsunuz ya? Boş boş şeyler mi? Boş boş şeyler konuşmayı mı seversiniz? Arkadaşlar bir de elektrik sorununda burada bir şey var. Burada bir tane karakter var. O da pardon. Bir video göstermiştim. Bir gizem daha göstermiştim. Parkurda tabi bir tane çölde bir parkur vardı. Bir yazı vardı. Onun da gizemini söylemiştim. Neyse. Hikayeye devam. Ben çok sıkılacağım. Sıkıldım. Burada neler yapabiliyoruz? Uy, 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 iğrenç iğrenç. Ben bu suya... Yaklaşın yaklaşın. Gitme. Çok iğrenç. Bu pizza mı? Burada pizzalar yemiş. Ben bunun bir tane çizgi filmini duymuştum ama izlemedim. Tabii ki ya, ben çocuk muyum? Aa, merhaba küçük kız. Merhaba.
Gelin buraya. Gelin gelin. Bu fareden kimse gelir. Ben korkuyorum. Peki şurada bir şey vardı. O renkli bir yer vardı. Orası değişmiş mi? Ben çok merak ediyorum. Sanki bana kulağımdan bana hiç ses geliyor. Sanki değişmemiş diyor. Neyse bakalım. Hop. Yeni çıkartma sesi çok komik arkadaşlar. Dinleyin. Ben konuşmuyorum.
By the moonlight. Dusk is here, the sun is going down. I will rise, be quiet, don't make sound.
Yok, ses gelmedi.
I live in the night, just like a spy.
Çok komik. Tamam neyse. Durun biraz.
Makes me feel
Tamam arkadaşlar, şimdi siz sesi duyamadınız. Çünkü şarkı var. Neyse hikayeye devam edelim. Orada bir portal gibi bir şey vardı. Orayı çok merak ediyorum. Değişmemiş. Değişmemiş. Bıyıklı domat. Bıyıklı tomato. 2016. Hepsi 2016 ya. Bu ne? Neden bunların hepsi 2016? Anlamıyorum. 2017 demedi. Neyse ben çok sıkıldım. Arkadaşlar Bardo neredeydi? Şöyle çıkıyorsunuz. Bardo. İşte karşınıza sonra Bardo geldi. Öf be. Bardo neden yok? Nerede yok? Stres yapıyor. Stres yapıyor.
Gel gel gel. Neredesin lan? Gel gel gel. Al. Lan. Tamam gitti. Şurada bir gizem var mı? Ben çok merak ediyorum. Dur bir dakika, burada yoktu. Burası boş bir yerde. Arkadaşlar ben zaten bu oyunda proyum. Bana pro dersiniz. Ama bir oyunda acemiyim. Bazı oyunlarda acemi olabilirim. Ama bu oyunda proyum, pro. Hatta proyum. Bu neydi ya? Ben bunu sandım ki bir tane para. Bir de arkadaşlar bir şu o dolabın için oradaki şeyin içini çok merak edersiniz. Bu yöntem böyle. Çıkmak için de şu taşlardan tırmanabiliyoruz. Neyse bakın. Bunun Türkçesi de pasta yalandır. Evet. Yok be, ben yeniden sıkıldım. Dur bir dakika, benim fikrim var. Neden bir ayı kurtarmıyorum? Bir burada kalan bir tane bu buzdolabında şey vardı. Ayı. Onu kurtaracağım. Tamam. Arkadaşlar bu anahtar aldığınızda emoji daha güzel oluyor. Seni kurtaracağım. Teşekkür ederim. Bak teşekkür rica ederim. Ben gidiyorum. Ben bir yerde bir arkadaşlar burada bir gizem daha var. Şu salıncağın altında Swimming Book. Neyse, hikayeye devam. Kanka ben şey yapıyorum. Biraz şey yapacağım. Biraz şu salıncakta sallanacağım. Tamam mı kanka? Tamam. 5 saat sonra. Öf ya. Bu salıncağa otururken 5 saat geçti. Ben de uyuyayım.
Arkadaşlar bana like atmazsanız da şey yapacağım. Size de şaka yapmak istemiştim. Like atmazsanız da ne yapacaktım? Like atmazsanız da hikayeye devam edeceğim. Hadi görüşürüz. Bir de kanalıma abone olmayı unutmayın.
And just like a spy, I keep.